Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. yedi like istiyorum. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan müziği kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane kutum var. Onları açıyorum. beş yazdı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. İki kutudan bir şey çıkmadı. Birisi mega kutuydu. Oradan bir şey çıkmaz zaten. Gel geri güçlendirmek istedim ama dükkana gelen aksesuarları alacağım. Şimdi Şimdi ben bir ada işgaline gireyim çift. Şöyle kim alayım pusucu olarak? Shelly'yi alalım. sekiz seviye Shelly. Tamam, hemen girelim arkadaşlar. Birkaç el atacağım gerçek maçta. Ağacım ağrıyor, bana mı öyle geliyor? Girelim şimdi. Yavaş. iki bin vurdu tüm atışlar zaten dört yüz dört yüz vuruyor. Nereden gördün? Kaç. Yanlış yere gittim aksesuarı basarak da. Oyun mu kasıyor, bana mı öyle geliyor? Arkadaş nasıl hızlı yürüyor da bu yavaş yürüyor. Garip. Ben şimdi şöyle düz yoldan gidersem. Oo, bizim arkadaş bastı gaza gidiyor. Kuvvetim var. Onlar şimdi bir ortaya gelsinler. İlk sayı. İlk defa on yedi yüklü Edgar'ı devirdim ulti şeyiyle. Bunun şeyinin bir hareket hızına bakayım. Nereye bakıyor şurada. Normal. Bana yavaş geliyor. Şimdi bir el daha atalım. İlk defa yükle başladık. Tam bir internetim donmuş, azıcık oyun kasmış. Yine mi?
Burada adam var, ben eminim. Ne dedim? Adam var dedim. İlk adamı aldık. Benim bir canım da olsun. Selamun aleyküm. Dalarım. Ultim de var. İnternet mi yavaş, bana mı öyle geliyor? Şimdi ben bu ortaya gireyim. Çek attım. Caza yazmış şimdi. Ben de cazladım. Arkadaşı var onun. Arkadaşı var. Onun arkadaşı bir yerlerden çıkacak. Ben eminim. Ben eminim bu. Bir yerlerden çıkacak. Evet. Abi at sakızını. Ya oto işte kötü ya. Tareti sıktı otoya. Boş ver. Ama yine de kazandık arkadaşlar. Böyle de on iki bin üç yüz otuz iki oldum. Acaba devam mı etsem? Hı hı. Ya da bir kere şurada oynayalım. Sonra tekrar da işgaline gireceğim arkadaşlar. Hayır. Abi öldüm. Niye atıyorsun ya? Yedik ki golü. Sana bir tane gömelim. Abi ben halledince siz niye ölüyorsunuz ya? Yürü git ya. Ben hallediyorum. Onlar halledemiyor ya. Böyle bir şey yok ya. Ne yapacağız? Ben şundan ulti kasayım. Çıkın aslanlar. Ya bir dur, bir dur Laz, bir dur. Bir dur. En sinir olduğum şey. Şimdi ben buradan da mı ulti kasacağım? Yok, kasmama gerek yokmuş. Yok. Sen bir git diyecektim. Golü yedik biz. Bir git ya.
Arkadaşlar bir daha girelim. Azıcık kupa kasalım. Bir şey daha. Sen kime dalıyorsun? Arkadaşlar sekiz bit. Bu kimi kıran? Kendi kemiğini kırma yanlışlıkla. Sonra kendi kemiğini kırarsın, uğraşamam. Tamam. Bunlar yargı dağıtıyor. Bizim adam yargı dağıtsa ben kaçacağım. Bu, bunlar zorlayacak bizi. Bunlar zorlayacak. on yüklü El Primo. Ben bunu alamam. Hemen şuraya saklanayım. Arkadaşım da olsun öyle dalacağım. Çünkü on yüklü El Primo bana dalar. Helal abi, iki kişi alın. Ulti için güzel bir yem. Gel lan gel. Biriniz gelin. Biriniz gelin. Orada bastım. Orada basmasaydım ilk kişi alıyordu. İyi. İyi vurdum. Hı hı. Şimdi ne yapsam? Bir el daha atalım arkadaşlar. Bir el daha. Ortada doğdular. Poco ile Leon. Gördüm. Arkadaşlar de çizgiler azıcık belirgin. Normal haritalarda çizgiler hiç belirgin değil. Ben öldüm. Abi kaç. Kaç, öleceğiz. Poco bizi öldürecek abi, kaç. Abi kendine güven bak. Gaza geliyorsun sonra ölüyorsun abi, kaç. Kaç abi. Helal abi, kaç kaç. Kaç.
Bir kişiye dokundursam ultim dolu. Tamam, şimdi girelim. Gel sana dokundurayım. Tamam tamam dokundurdum dokundurdum. Ha, dokundurdum. Şimdi ulti kasacağım. Ulti kastım zaten, ona dokundurduğum için ulti kastım. İnşallah dördüncü olmam, inşallah dördüncü olmam. Dördüncü olursam kötü olur. Bir kişi daha. Acaba seni mi alsam? Seni mi alsam? Sen alırsam. Arkadaşlar oldu. Bekle lan, bekle bekle bekle. Bekle abi, nereye gidiyorsun ha? Öldüm. Ama bir kişi aldım ultiyle, iyi. Bu alan küçüldü. Bizim abi ölecek galiba. Bizim abi ölecek. Kaç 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 kaç. Kaç abi, sıkma. Canın da olsun, sıkma. Sıkamadı. Bir tane toz tuttum. Birisi gitti. Şimdi benim sağ sol yapmam lazım. Arkadaşımın doğmasını bekleyeceğim. Uuu, öldüremedi. Ultimi kullanamadı. Hadi abi hadi. Yes. Ve öldü. Şimdi on sekiz rütbe yaptık arkadaşlar. Umarım arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.